Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 10 ve 10'un katları artı 3 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Toplamda 23 ilmekten anlatım yapacağım size. Lastik yerine de 2 sıra haroşemi ördüm. Örgümün ön yüzündeyim ve modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3 ilmek düz olarak ördüm. Daha sonra sıradaki 2 ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kestim. Bir ilmek arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir ilmek arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönünü çevirerek sola doğru kesim yapıyorum. İlmeklerimi bir ilmeğe düşürdüm. Devam ediyorum. Bir modelle diğer modelin arasında 5 tane düz ilmek örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz olarak ördüm. Burası bir model. Burada da bir modelle diğer modelin arasında 5 tane düz ilmek ördüm. Şimdi sıradaki iki ilmeği yine soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırma yaptım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini çevirerek sola doğru kestim. Bir ilmeği düşürdüm. Kalan 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Ön yüzden modelimizi kurduk. Modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzde herhangi bir işlem yok. Model bitene kadar arka yüzde sadece ters örülecek ilmeklerimiz.
Sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzde ilmeklerimi ters olarak ördüm. Modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2 ilmek düz ördüm. Sıradaki 2 ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Pardon, 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru yatırarak kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. Arada 1, 2, 3 ilmek düz olarak ördüm. Sıradaki iki düz ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım. 3 ilmek düz örüyorum. Tekrar bir arttırdım. 2 ilmeğimin yönlerini sola doğru yatırarak kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. 2 ilmek düz ve kenar ilmeği. Evet, dediğim gibi arka yüzde herhangi bir işlem yok. Arka yüzde ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Devam ediyoruz. Arka yüzde ilmeklerimin hepsini ters olarak ördüm. Modelimin ön yüzünde ve 5. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3 ilmek düz olarak ördüm. Burada sıradaki iki ilmeğimin yönünü, pardon, şöyle çevirmiyorduk. Yine şöyle soldan girerek sağa doğru kesiyorum. İlmeklerimi bir arttırdım. Ortadaki ilmeği düz örüyorum. Tekrar bir arttırdım. Buradaki ilmeklerimin yönünü düzeltiyorum. Sola doğru yatırıyorum ve kesiyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. Bakın, kenar kısmı kapattık. Ortadan tekrar ajur yaptık. Devam ediyorum. Arada 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz olarak ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Ortadaki ilmeği düz örüyorum. Tekrar bir arttırdım. İlmeklerimin yönlerini sola doğru yatırarak kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. Devam ediyorum. 2 ilmeğimi kesip bir ilmeğe düşürdükten sonra kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm.
Modelimin 6. ve son sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra yine arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Model 6 sırada bir kendini tekrar ediyor, kaydırmalı olarak ama. Yani modeli bir kez daha birlikte kuracağız. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet, bakın şöyle modelimizi dediğim gibi bir kez kurduk. Model 6 sırada bir kendini tekrar ediyor. Şimdi modelimizi kaydıracağız. Kenar kısımlara yarım model, orta kısmı tam model kuracağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz örüyorum. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru yatırarak kestim. Dediğim gibi burası yarım model olacak kenarlar. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz olarak ördüm. Yani bu modelin üzerini, bir önceki modelin üzerini düz ördüm. Şimdi buraya tam model kuracağız. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. Buradaki iki düz ilmeğimin yönlerini sola doğru yatırarak kestim. Yani sola doğru bir kesim yaptım burada da. Bir ilmeğe düşürdüm ilmeklerimi. Tekrar bir önceki modelin modeldeki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5 ilmek düz olarak ördüm. Az önce sola doğru kesim yapmıştık kenarda. Şimdi de sağa doğru kesim yapacağız. Şöyle soldan girerek sağa doğru kesim yaptım. Bir ilmek düz ördüm. Pardon, bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğim. Modeli ara kısımlara kaydırdık. Modelimin arka yüzündeyim. İkinci modelimin. Bütün ilmekler yine ters olarak örülecek. Sırayı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzde ilmeklerimi ters olarak ördüm. Modelimin ön yüzündeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2 ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. 2 ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirerek kestim. Arada 1, 2, 3 ilmek düz olarak ördüm. Sıradaki iki düz ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım. 3 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz olarak ördüm. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru yatırdım ve kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. Arada 1, 2, 3 ilmek düz olarak ördüm. Yine burada bu sefer soldan girerek sağa doğru kestim. Bir ilmek artırdım. 2 ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Arka yüzde ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Modelimin ön yüzündeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz örüyorum. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini çevirerek sola doğru bir kesim yaptım. Arada 1, 2, 3 ilmek düz olarak ördüm. Pardon, 3, 4, 5 ilmek. 5 ilmek düz olarak ördüm. Yine sıradaki iki düz ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirerek kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. Arada 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz olarak ördüm. Burada yine soldan girerek sağa doğru bir kesim yaptım. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın şöyle kenarlarda yarım model olmuş oldu. İkinci modelimin son sırasındayım. Bu sırada da yine ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Modeli birlikte iki kez denemiş olduk bu sırayla birlikte. Dediğim gibi model 6 sırada bir kaydırmalı bir şekilde kendini tekrar ediyor. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli birlikte iki kez denemiş olduk. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerinde ve de büyük bir parçada denemiştim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Ve kenar ilmeği. Evet. Bakın şöyle model ortaya çıktı zaten. Bundan sonra kuracağınız model birinci sıranın tekrarı olacak. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Ben burada modelin alt kısmına tekstil tipi lastik uyguladım. Dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz modelin alt kısmına. Modelimin arka yüzü bu şekilde.
Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde, süveterlerinde, elbise yapımında, etol şal yapımında, yazlık koton iplerle yazlık bluzlarınızda değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.